İşte geldik. Ne demiş şair enişte? Şu denize bakıp bakıp ağlamalı.
Başım şişti şu veletin zırlamasından.
Ne söyleniyor?
Ne söylerse söylesin Gül. Duyma sen de her şeyi.
Hmm. Ya duyma, çocuklarıma laf söyletmem ben.
Şunlar da peşimize takılmasa olmaz. Kafamızı dinlerdik biraz.
Yavaş kız.
Ağlayacak sultanım, çocuk bu.
Kızım ağlama. Kağıt helvası alacak deden sana, kağıt helvası.
Ha. Bak burada bir çaycı var Hüseyin. Oturalım da birer çay içelim burada.
İçeriz enişte, iyi etmedik mi geldik?
Ha, iyi iyi. Biraz hava alalım.
Oh babacığım sağ ol. Nerelere getirdin bizi böyle? Tam tatil oldu vallahi.
Çek bunu ciğerlerine aslanım. Apartmanda bulamazsın. Bak deniz havası. Ben de gidip şu çayları söyleyeyim. Çaycı!
Hanife, <laughs> gel bakayım dedene, gel, gel.
Aa, Hanife deme şuna baba.
Hanife Gül. Babam ne derse o.
Hah. Kağıt helvası al çocuklara iki tane.
Alayım babacığım.
Bize de alsın birer tane Halil Bey, biraz daha para verdi.
Para kolay canım.
İkiye böleriz sultanım, çok gelir bir tanesi.
Ben yemem.
Ye kızım, alırsın ucundan biraz.
Yenmez mi Gül? Çıtır çıtır.
Kıyamadın sen de parayı Halil Bey. Öteki dünyaya götüreceksin sanki.
Allah gecinden versin.
Bu nasıl söz sultanım? Her şeyin fazlası zarar.
Söyledim çaylarınızı enişte. Taze demli adam.
Sağ ol.
Sen de sağ ol. Şöyle birkaç iş daha çevirirsek enişte. Senin yerin buralar değil. Böyle yaygılarda mı oturttururum seni?
Eniştesine de kıyamaz. Şöyle kaloriferli, manzaralı güzel bir daire bulalım abi.
O da olacak inşallah.
Şahane manzaralı hem de. Öyle kartal yuvası gibi.
Buyurun.
Böl yarım yarım çocuklara.
Hmm, çıtırmış vallahi.
Adaletli böyle aslanım.
Şunu da biz yiyelim, ver.
Buyur.
Ben istemem.
Öt! Yeme çocukların kısmetini iblis, kırarım boynuzunu.
Şu kadarcık babacığım.